Tarihi Kapalıçarşı'da restorasyon ve güçlendirme çalışmalarında sona gelindi. Kapalıçarşı Yönetim Kurulu Başkanı Fatih Kurtulmuş çalışmaların Haziran ayı sonunda tamamlanmış olacağını söyledi.
İstanbul'un simge yapılarından Kapalıçarşı'da restorasyon ve güçlendirme çalışmaları tamamlanmak üzere. Bir yıl önce başlatılan çalışmalar Haziran ayında tamamlanacak.
Neler yapıldı derseniz e, yer zeminler yapıldı, altyapı değişti, e, beden duvarları, tavan işleri, işlemeleri, e, efendim raspalar, e, tavanda e, düzenlemeler, tamirat, e, tabii bunların hepsi Anıtlar Kurulu'ndan e, izin almak kaydıyla bunların hepsi gerçekleşti. E, Kapalı Çarşımızın büyük çoğunluğunda restorasyon e, sona doğru yaklaştı.
Kapalı Çarşı'nın yapı temelleri Bizans döneminde atıldı. Fatih Sultan Mehmet'in emriyle büyük bir çarşıya dönüştü. beş yüz altmış bir yıllık Kapalıçarşı bugüne kadar onlarca deprem geçirdi. bin dokuz yüz doksan dokuzdaki Marmara depreminin izleri hala duruyor.
Kapalıçarşı e, tek katlı bir yer. E, değişik depremler geçirmiş. AFAD'la toplantılarımız devam ediyor. Onların da yönlendirmeleri doğrultusunda biz Kapalı Çarşımızda gereken çalışmaları çok şükür yaptık.
Tarihi çarşının hem depreme karşı güçlendirme çalışmaları hem de restorasyonu birlikte yürütüldü. AFAD bu çalışmalara destek verdi.
Tavan içleri, dışı, efendime söyleyeyim yağmura karşı, depreme karşı statik güçlendirmeler olsun. E, bu e, çalışmalar e, Haziran ayı itibariyle, Haziran sonu itibariyle inşallah bitmiş olacak. E, biz de esnaflarımızla e, güzel bir ortamda çalışıyor olacağız.